Hocam bugün e, çökelekli dolma yapıyoruz. Yani biber dolmamızın içine çökelek koyacağız bugün. Farklı ve lezzetli bir e, yemeğimiz olacak. Arkasından havuçlu cevizli revani yapacağız bugün.
Havuçlu cevizli revani.
Evet, tam buğday unundan, esmer şekerden yapılan çok lezzetli bir tatlımız. Daha sonra Azeri çorbası yapacağız. E, Azeri yoğurt çorbası yapacağız. Soğuk içilen bir çorba. Daha sonra arkasından kar, Azeri çorba, Azeri yoğurt çorbası.
Azeri ne çorbası?
Evet, evet, Azerbaycan'dan bir tarif.
Azerbaycan'dan bir tarif mi bu? Bizim şeyden ne farkı var? Hani yaptığımız soğuk e, yoğurt aşı, ayran aşı diyorlar. Benziyor mu ona?
Yani evet, e, tam buğday unu kullanılıyor.
Hı.
Yani tam buğday unu kullanacağız, pirinç kullanacağız, esmer pirinç kullanacağız, nohut. Yani hemen hemen aynı, tek farkı ıspanak, nane ve dereotu var.
Evet.
Ispanak da var içinde.
Aa, ıspanak da var.
Evet, ıspanak da var.
Vay, çok güzel. Azerbaycan'a giderseniz hapı yuttunuz. Çünkü öyle ısrarcılar, öyle misafirperverler, öyle cana yakınlar ki hani siz yemem dedikçe bir tarafından neredeyse kaşıkla ağzınıza sokacaklar lokmayı. Öyle çok Türk başka.
Evet.
Gerçekten Türk başka. Yani şehirlerde biraz bozulmaya başladık ama o yedirme içgüdüsü çok güzel bir şey.
Siz bugün kavun karpuz anlatırken ben de bu mutfakta e, karpuz reçeli yapacağım.
Hah, yaşa.
Karpuz kabuğundan reçel yapıcı.
Karpuz kabuğundan reçel.
Evet, ve kavun salatası yapacağız.
Bunu e, bunu Ege'de, Akdeniz'de yapıyorlar karpuz kabuğundan reçel.
Evet, kireçten yaparlar.
Bence hani böyle bir karpuz kabuğu reçeli bileniniz, yiyeniniz var mı? Karpuz kabuğu reçeli. Hiç yiyen var mı? Elini bir kaldırsın. Çok şey kaçırmışsınız. Çıtır çıtır oluyor biliyor musunuz? Kireçe yatırıyorlar.
Onlar kireçe yatırıyorlar. Yani biz burada kireçte yatıramayacağımız için biraz klasik şekilde yapacağız biz.
Sen nasıl yapacaksın? Güzel olacak mı? O kıtır kıtır olacak mı?
Olacak. Ya kıtır kıtır çok fazla olmayabilir ama hani o kireçte yatıramadığımız için o zahmetli bir işlem. Burada yapmamız uzun sürebilir.
Kirece yatırmak ne demek onu da anlatalım.
O yüzden ee,
Reçellerde mesela kabak, e, bal kabağı tatlısı, incir reçeli, bazı bir kıtır kıtır yiyorsunuz, çok lezzetli oluyor.
evet.
Hatta patlıcan reçelinde de yedim ben onu.
Yatır, domateste de yapıyorlar.
Domates. Hadi bir anlatsana kirece yatırmak ne demek?
Ee, kirece yani kabuğu yatırdıktan sonra biraz bekletiyorlar. Yani kirecin içinde bekletiliyor. Kirecin içinde bekletildikten sonra e, iyi temizlenmesi gerekiyor. Hiçbir şekilde kireç kırıntısı kalmaması lazım.
Hmm.
E, çünkü zehirleme işlemi olabiliyor o sırada. E, kirece bir saat, iki saat bekletildikten sonra, yumuşatıldıktan sonra normal reçel yapımı işlemine devam ediliyor. Böyle.
E, harika. Peki bir şey daha soracağım. E, şimdi biraz sonra Mehmet Coşkun e, Deniz gelecek. Benim de çok sevdiğim, çok kıymetli bir isim. Aşk doktoru diye biliyoruz onu.
Hmm.
<laughs> Onun ilk sorunumdan biri de şu olacak. Erkeğin kalbine giden yol mideden geçiyor mu diye.
Yok, yemek mideden geçer mi?
Galiba biraz geçiyor değil mi hanımefendiler? <laughs> Evet. E, bu arada güne gitti arkadaşlar. Çekim yaptılar. Hani klasik bir Türk evindeki gün.
Ben seviyorum günü. Günleri seviyorum.
Seviyorsun da, seviyorsun da ama aynı zamanda da ince olmayı da seviyor hanımefendiler.
<laughs>
Ve bugün karpuz, kavun, peynir üçlüsünden konuşacağız. Ee, onların yararlı. Bir de karpuz çekirdeği. Karpuz çekirdeği biliyor musunuz?
Ya ona zararlı, hani neyse anlatırsınız muhtemelen ama ben çok seviyorum onun yemeği.
Karpuz çekirdeği hiç zararlı değil.
Hah, süper.
Üstüne üstlük de çok faydalı. O karpuzun çekirdeklerini atmayın.
Süper o zaman.
Bir de şimdi çekirdeksiz karpuzlar çıktı. Allah aşkına yani artık karpuz da çekirdeksiz olmayıversin değil mi? Hani o kadarcık da oluversin.
Yani karpuzun çekirdeğinin tadını çok seviyorum ben. Özellikle hani karpuz yerken onu yemek ayrı bir keyifli.
Şimdi biz bugün e, karpuzun hem beyaz kısmı kabuklarını hem çekirdeklerini hem de orta kırmızı kısımlarını konuşacağız. Karpuz peynir ekmek diyeti sağlıklı mı değil mi? Kavun ve karpuzun şifalarını konuşacağız. Bir de bize karpuz kabuğundan reçel yapacak Ceyda.
Kavun salatası da yapacağım.
Ne zaman mı? Nasıl?
Kavun salatası da evet.
Kavun salatası. Evet Ceyda.
Hocam şimdi çökelek dolmasını yapıyorum. Yeşil biberlerimizin içine koydum. Neler var içinde? Kuru soğan, maydanoz, domates, çökelek ve tuzumuz var. Bu iç harcı hazırladıktan sonra istediğimiz herhangi bir bibere, yani ben şimdilik e, buna da koyuyorum. Kırmızı ve yeşil biberlerimizin içine bu harcı koyuyorum. Ve normal dolma yapar gibi aynı sistemde yapacağım.
Peki Hülya Erol Twitter'dan şöyle demiş. Karpuz kabuğu reçelini anlatırken genç şefimiz kirece yatırılır dedi. İfade yani kireç kaymağında bekletilir sonra yıkanır diye demiş. Hani kireç derken kireç kaymağını kastettin zaten.
Kaymağından, evet.
Evet. Hani zaten Ceyda şefimiz de kireç kaymağı e, demek istedi aslında orada. Kireç kaymağı diye bir şey mi satılıyor Ceyda dışarıda?
Satılıyor, evet. Her yer, yani e, nerede bulunabilir bunlar?
Nerede satılıyor kireç kaymağı?
Ya tam olarak yanlış bir şey söylemeyeyim hocam. E, muhtemelen hani bu reçel yapımı ya da turşucularda, onlar da hani rahat bulabilirler.
Onlar da, onlar da bulunur diyorsun.
Hani böyle pazarda falan satılan bir şey değil çünkü.
Ama şunu da uyardın, kireç kaymağına yatırdıktan sonra çok iyi yıkansın dedin.
Evet, evet. Yani çünkü hani zehirleme işlemi olabilir eğer kalırsa, o da doğru bir yöntem değil.
Bu arada bu dolmadan ben daha önce de yedim. Hakikaten çok lezzetli oluyor. Özellikle de illa sıcak değil, bazen mesela ılık da yiyebiliyorsun. Ilık da çok lezzetli oluyor.
Kesinlikle, çünkü içindeki kıyma olmadığı için, yani et olmadığı için ve yalnızca peynirden olduğu için ılık da yenilebilir, soğuk da yenilebilir. Bu arada hocam ben karpuzu şöyle kabuklarını attım, kaynamaya bıraktım. Esmer şekerimiz, sekiz adet karanfilimiz ee, ve çok hafif de suyla iyice kaynatmaya başlıyorum. Biraz kaynadıktan sonra, yani kabuklarımız yumuşadıktan sonra yarım limon suyu sıkacağım ve işleme devam edeceğim.
O niye?
Daha katılaşmasını sağlayacak, şerbet olmasını.
Peki kireç kaymağına yatıracak olsaydın hangi aşamada yatırıyordun ve ne kadar bekleme?
İlk, ilk aşamada, ilk aşamada.
İlk ne kadar kalması gerekiyordu?
Yani bir saat falan bekletiyorsunuz.
<coughs> Ha, o kadar kısa.
Tabii tabii.
Ha.
Bekletiyorsunuz. Ondan sonra yumuşamasını sağlıyorsunuz ve sonra reçel işlemine başlıyorsunuz.
Şu Azeri çorbasına gelelim mi Azerilerin?
O biraz kaynıyor. Soğutacağım ve sonra ıspanak, dereotu, nane ve nohutla.
Kaynayan nedir kaynayan malzeme?
Şu an hangisi? Üç tane kaynayan malzememiz var. Revani için şerbetimiz, çorbamız ve reçelimiz.
Evet. Harikasın. Evet Ceyda, neler yaptın bize bugün?
Hocam ne yaptık? Meyve salatasını yaptık. Azeri çorbamız, e, lor çökelekli yoğurtlu çorba, taze ıspanak, dereotu, nane var içinde ve nohut, buğday var.
Dur dur, Azeri çorba yoğurtlu muydu? Taze ıspanaklı.
Ee, çökelekli dolmamızı yaptık.
Şurada çökelekli dolmamız, o da harika oldu.
Evet. Karpuz reçelimiz ve havuçlu revanimiz.
Ama karpuz reçeli daha tam olmadı.
Biraz daha kaynaması gerekiyor.
Yani revani de muhteşem gözüküyor. Ellerine sağlık.